Ben Minecraft oynuyorum. Hemen size söz veriyorum arkadaşlar. Ben bunu da demin oluşturdum. Demin oluşturmadıysam bundan sonra kanalın profilini kötü yapacağım ve kanalımı sileceğim arkadaşlar. Bakın. Girdiğim zaman ne? Bak normal gibi arkadaşlar. Bak normal bir yerde doğmuş. Şuradaki örümcek ağları az çok dikkatinizi çekmiştir. Aynı şekilde şurada da var. Ayrıca bakın arkadaşlar. Burada bir spawner var. Arkadaşlar bu arada bu spawner'ı ben koymadım. Gerçekten şu spawner'ı ben koymadım arkadaşlar. Koyduysam kanalımı sileceğim. Ciddi anlamda diyorum. Şu spawner'ı ben koyduysam kanalımı sileceğim. Ayrıca burada bu var. Tren yolu var. Ya altında da bunun ismini unuttum arkadaşlar. Ve ben bunu nasıl yapabilirim? Dur. Gel. Gel bir şuraya. Ben buna geleceğim, yapacağım da. Oho. İçlerinde hem ben abartılı elmas set falan koyardım arkadaşlar. Beni bilirsiniz. Aa, altına bak. Arkadaşlar ben bunu yapam, yapmam ya. Durun, meşale varmış ya zaten. Aa, şunu ben yapamam ki. Adamlar bunu yapmak için kaç ayını kaç yılını harcıyor. Ben bunu tekte yapamam. Çok güzel bir yerde doğduk bence bu sebepten dolayı. Baksanıza. Ee, arkadaşlar yaratık temizlemek için beni çağırabilirsiniz. Ve Minecraft spawner var la aşağı. Burada spawner var. Arkadaşlar bakın ben bunu nasıl, nasıl yapıyorum. Evet, spawner'a yaklaştık. Buralarda bir yerde spawner var. Oo, diamond. Ay, altın bile var. Spawner nerede ya? Zombilerin çıkabileceği bir yerde olmalı. Nerede be spawner? Adamlar bir yerden geliyor. Arkadaşlar ben videoma da başlayacağım burada. Adam akıllı bir şekilde. Şöyle. Aa, nasıl doğdum ben burada arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ben burada aa, bayağı uzaklaşmış. Yıkık portal da var.
Oo, ben bunu yapana kadar. Yanında da köy var. Arkadaşlar en şanslı seed'de oyuna gelmişiz. Baksana köy bile var. Spam çekeyim dur ben bir yataktan hemen. Oo. Nasıl? Oo. Aynı zamanda yanında lav da var arkadaşlar. Oo, arkadaşlar ben bunu yapamam ki. Tamam diyelim onları yaptım, ben köyü nasıl yapamayacağım, öyle düşünün yani. Buradaydım tamam. Yıkılmış portaldı şuralarda mı neydi? Aa sandık arkadaşlar, ben bunu nasıl yapayım? Çok şanslı bir seed'de dünyaya geldim dedim. Ben nasıl bunları yapabilirim? Diyelim ben bunları yaptım, ben nasıl köy yapacağım? Bak aha burada da var, bak bak. Buradaki şu mekanlar yerin altında olan dışarı çıkmış. Oo, bir de yıkık şu yıkık portalı bulursak. Baksanıza arkadaşlar, ben daha iyi şeylerle doldururdum hemen olsam. Atıyorum ben burada full büyülü netherite set falan koyabilirim yani. Elimde bu varken. Ayrıca spawnerlar falan. Uy, ben yapmadım bu arada. Kardeşim de şu an yanımda Kaan. Ben yaptım mı burayı? Gel ciddi anlamda söyle.
Ben hiç bakmadım.
Bakmamış. Ben yapmadım arkadaşlar.
Ben uyuyordum.
Şunu şunu doğru bilin. Ben bunu yapmadım, yapamam. Ben böyle bir şey nasıl yapabilirim? Tamam şimdi Survivor'a geçelim. Enter. Bakalım. Aa, baksana. Bu her şey buraya girmekle başlayacak. Burada spawner falan vardı zombi. Öyle hatırlıyorum. Ben bunu nasıl yapabilirim be?
Buraya çıkış.
Şuradan zombiler gelmişti.
Meşale.
Anam baksana bu işe sen.
Spawner var şurada ya. Spawner'ı merak ediyorum bir. Aynen buraya örümcek spawner'ıymış. Dur ben kendim buradan örümcek spawner'ı yeri yapabilirim. Dur dur dur. Yeriye bas. Arkadaşlar size spawner yeri yapmayı... Aa çıktı. Çıktı mağara örümcekleri. Bunlar nasıl bu kadar hızlı gidebiliyor?
Çünkü abi onlar A işlemiyor. Öyle değil. Sen benim hesabımda mı?
Aa. Hayır. Senin hesabında böyle bir yer yok ki kanka. Ana gördünüz mü arkadaşlar?
Benim mi?
Ben yaptığım bir şey asla.
E ben de bu.
Arkadaşlar benim nasıl bu videodaki amacım size spawner nasıl yapılır, en uygun spawner nasıl yapılırdı da video iyice garipleşti. Ben size göstereyim şimdi. Şurada bir spawner bulduğunuzu varsayın. Şöyle. Ben arkadaşlar Enderman spawner'ı yapmayacağım. Ben burada
Abi altta bir şey var.
ben burada arkadaşlar sizlere söyleyeyim hemen. Dur şura olmuş. Heh. Bir alalım spawner'ı. Arkadaşlar bu videoya bakın. on yirmi like gelirse oraya gideceğim. Survivor modda orada hayatta kalmaya çalışacağım. Hiçbir aletim olmadan sadece bir netherite baltam falan olacak. Tamam mı arkadaşlar öyle. yirmi değil hatta beş gelsin olsun bitsin bu iş. Çünkü arkadaşlar ben orada Warden falan da spamlayacağım. Saklambaç gibi bir şey oynayacağız. Ee, ne yazacağız şimdi? Dondurucu yürüyüş değil. Ve canlandırıcı. Arkadaşlar burada şimdi
Abi o canlandırıcı değil. Üstünde bir şey var ya.
bu canlandırıcı kan spamdır bu. Gıcırdayan kalbiyle yapayım.
Aha.
Blok olarak. Siz tabi gıcırdayan kalbini...
Abi bu
Ben ne arayın? Galiba bana Enderman yapmam için zorluyor ama yapmayacağım.
Evet, bu olur şimdi. Arkadaşlar o spawner'ı biliyorum, elinize alamayacaksınız. O yüzden spawner bu değil. Şimdi
Ben dedim.
hayır, spawner bu değil. Geleceksiniz arkadaşlar. Şuraya doğru geleceksiniz. Atıyorum siz zombi spawner'ı istiyorsunuz. Büyük ihtimal zombi istersiniz. Zombiden şey çıkabiliyor çünkü. Gelelim şimdi şuraya. Zombiler zaten büyük ihtimal düşünce arkadaşlar zombilerin düşünce tek yiyebileceği bir seviyeye ayarlayacağım ben. Bayağı blok koyacaktım. Siz tabi bunu yapamayabilirsiniz. Onu başka bakarsınız ama ben size yine uygun bir tane taktik gösteriyorum şu an. Ama nasıl oldu bu be? Şöyle biraz daha yerin iki blok altına inelim. Şöyle tık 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 tık. Piu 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 piu. Şöyle tık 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 ve tık tık ah tık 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 hop hop. Arkadaşlar zaten canlılardan başka türlü canlılar doğuyor. Örümcek falan doğuyor demin gittiğim taraftan. Gelelim şöyle. Spawner'ımızı en tepemize koy, en tepeye koyalım. Buraya şimdi ben zombi istiyorum. Evet, zombi. Zombi köylü bu.
Aslında zombi köylü iyi gider.
Arkadaşlar tek yiyebileceği bir seviyeyi ben göstereyim mi? Şöyle düşerse tek yer mi? Evet yer.
Abi, abi kılıçlı doğdu.
Kılıcı düşmüş mü?
Bebek zombi nasıl hayatta kaldı?
Bilmiyorum da bu büyük zombiler galiba şuradan düştü.
Ölümsüzlermiş.
Arkadaşlar sonrasında yaptığınız yere başka canlıların da girmemesini istiyorsanız şöyle iki blokluk şeritler çekeceksiniz şöyle etrafında. Ha sonra bir şey hayatta kalırsa onu siz yine kesersiniz içeride. Ben şöyle ayarlıyorum spawner.
Abi adamlar nasıl inecek?
İşte ben onu da sonra göstereceğim arkadaşlar. Zor, zor bir tane canınız çok azaldığında da buraya girebileceğiniz bir şekilde de tasarlayacağım ben. Şimdi şuraya kapı koyalım.
Abi ben ağaçtan,
Kapı koyalım.
abi ağaçtan nasıl inecekler sonra?
Şöyle.
Bakın buraya kapı koyalım. Buraya ama olmuyor. Daha güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Ha, buraya şey yapsak olur arkadaşlar. Buraya cidden bir kapı koyalım. Kapı. Aksiyonlu bir yol yapacağım size. Kapı. Alalım. Her türlü kapı olabilir. Ben bunu aldım. Kapıyı koyduk ya arkadaşlar şöyle. Bakalım hiç zombi çağırmış mı şurada ya. Heh.
Çağırdı.
Düştü.
O da değil.
Arkadaşlar bu arada inanın inanmayın. Ben bir kere zombi alırken ben bir kere zombi alırken içinden demir düştü. Şimdi buraya merdiven alalım.
Bak hatırlıyor musun? Ben çok
Arkadaşlar bu videonun çoğu zamanı şeyle geçti.
game.
Oraya şey yapmamla geçti. Üzgünüm. Onu da telafi etmek için zaten böyle dedim. Bakın arkadaşlar aksiyonlu atlayacaksınız tamam mı bu merdivenden. Aşağıda zaten bebek zombi olur. Bu da sabah gidecek gariban zaten.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Şimdi onlar atlayamasa su kovaları da yok.
Hı. Şöyle biraz daha zombi spamlayalım. Ben öylesine bakalım demir düşürebilecek miyiz aynı süremiz bitene kadar.
Yine bebek.
Bebekler hayatta kalıyor ya.
Bur- burada bir değişiklik var.
İyi. Tek atıyorlar zaten şu an.
Ya bize de vuruyor galiba.
Bak hemen nasıl bu boşluğa geçti şaka. Ben boşlukları kapatacağım arkadaşlar.
Abi,
Sizin kapatmanıza illaki gerek yok. Şöyle. Hemen. Tık. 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 Arkadaşlar. Peki Enderman olursa ben neden Enderman yapmadım? Enderman'ler zaten blokları alır. Bu Enderman'ler büyük ihtimal gitmez ya düşerse. Bakayım. Evet, gitmiyorlar. Aa bakın bunlar böyle kalabilir böyle. Atacağız bunları.
abi bu arada bunlar savaşıyordu en son gördüm. Abi bunları da tek atamıyoruz.
Hangi demir?
Aa, gözü düştü. Şimdi Erik Dalı oynamaz vakti bununla.
Abi dur.
Aa, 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 tam köye geldi. Ha?
Ha, bu arada ben demir golemi almıştık ya. Zombi almıştı.
Bakalım. Şuraya atabilecek. Tamam tamam. Survivor'a geçip arkadaşlar şimdi. Not Survival Enter. Tamam. Ha arkadaşlar bakın size daha iyi bir taktik vereyim.
Abi onu herkes biliyor.
Ne taktiği?
E, kaktüsün altından kıracağım hepsi düşecek.
Hayır o değil. Şimdi kaktüs varsa orada kaktüsü kırıyorsunuz. Geliyorsunuz. Ya herhangi bir yer olur. Bu kaktüsü alıp ikiye gelelim. Şöyle koyamıyoruz. Neden koyamıyoruz? Ha kumun kum tamam. Normal kum gerekiyor.
Hayır abi biz kaktüs koyunca hasar yiyoruz. Niye elimizdeyken hasar yemiyoruz?
Yani şura olur. Böyle geriye kalan zombi etlerini gelip
He, onu ben de biliyorum.
şöyle atabilirsiniz.
Evet abi kaktüs içine çek.
Ha şöyle. A, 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 göz bana doğru geliyor bu göz. Hem de iki tane. Kaçın demir golem, şunlara bir şey yap, bana geliyor bunlar. E saldır evladım. Bak.
La bize de diyorlar demir golem. Ne işe yarıyor bu demir golem?
Bilmiyorum. Geliyor. Bu demir golem ne işe yarıyor Allah aşkına ya.
Alice. Başarılarımız
Arkadan ne? Hadi evladım gel gidiyoruz spawner'a. Spawner'a. Spawner, spawner, spawner. Merdiven takıyorum elindeki yerine. Dur, dur, dur bir dakika. Endermenler demir golemi.
Demir.
Eee kaçıyoruz.
Bu köy çok kötü çıktı.
Çok kötü çık. Aa ben iskelet spawner'ı yapmadım diye hatırlıyorum.
Abi bunlar akşam canlandığını bilmiyoruz.
Hayır onu biliyorum da. Dur bari uyuyalım da öyle yapalım. Ama hemen daha uyuyalım ya. Geliyor. Pratik.
Allah yine geliyor ya. Bak nasıl duruyor. Hı.
Koyalım. Ya.
Git.
Bakalım demir düşmüş mü?
Düşmemiş.
Bu zombiler de hiç çalışmıyor be. Çıkacak ama birazdan zombi. Hadi biz biraz daha koyalım. Belki bir demir düşer şöyle. Ben arkadaşlar bundan sonra bu hesapta oynayacağım, haberiniz olsun. Spawner'ımız bile var hocam. Tamam, bakalım kaçak var mı? Kaçak. Blok gerekiyor. Hemen temizinden bir blok alalım. Mavi yün olsun blok. dokuz. Sabah oluyor. Olmuş hatta. Böylece zombileri daha rahat gidebilir.
Garibimler ya hemen.
Bir şey diyeceğim, zombilerden demir düşmesi için bizim kesmemiz gerekiyor değil mi? Neyse X P kasarsınız. O da daha iyi. Ya arkadaşlar bize verilen sürenin yavaştan sonuna geldik. Ama acaba ben is-, iskelet spawner mı yapsam bu köye ya? Dur ona sonra bakarız arkadaşlar. Bize verilen sürenin sonuna geldik. Hatta ben buraya ne, ne spawner yapacağım söyleyeyim mi arkadaşlar? Yumurtalara gelelim. Papağan, hayır. Yıkıcı değil.
Kargo mi?
Kap tüccar. İskelet kutup ayısı. Kıtır, gaz, lama.
Magma küpü.
Selo, panda. Demir golem. Yok, bu da değil. Ha şu.
O ne ki?
Göstereceğim şimdi size. Bunun spawnerına denk gelmezsiniz de yok, bu değilmiş. Bu da hayatta kalıyor artık. Bununla uğraşmak için arkadaşlar biraz daha yüksek yapmak gerekecek. Silelim onu ve ha, uyandırıcı, ha, tamam.
Ne kaba havlıyorlar. Ben bunları sevmedim.
E şimdi geliyoruz.
İç içe girdiler. Al. Abi üçünden de şey çıktı. Oh.
Hepsinden düşüyor.
Zümrüt düştü.
Zümrüt de arkadaşlar işte gerçek spawner budur. Tamam. Şu boşlukları kapatalım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik çünkü. Hemen uçalım ama bundan önce bir şey yapacağım. Gelelim. Uç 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 uç. Ha, uç biraz daha uç. Gel dokuz. Tık tık. Bakalım tek yiyorlar mı?
Heh, tamam tek yedi.
Tamam.
Az bir bakalım mı kaç tane? Şuna gel.
Bakalım E'ye bas. Gelelim. Tam bu kadar var arkadaşlar. Ama şöyle yapmak gerekecek buna. Ee, her aklıma geldi şimdi. C L L. Ha bu bu bunda bunda. Ha neydi ya?
Sandık bakalım hadi.
Ha şu şu şu. Üçe basın arkadaş böyle.
Ne yap?
Her uca koymalısınız şundan.
Abi ne yapıyorsun?
Test edeceğiz yakında bunu. Şöyle gel. Sonra yanına geliyorsunuz. Sandık. Kapı sandık. Piu piu piu.
Ne yapıyorsun?
Anlayacaksın. Şöyle tak tak. Tak tak tak.
Kendi yaptığı nedir portalını mı yapmaya çalışıyor?
Bak şöyle gelelim bir. Üç. Bakalım olacak mı, düşündüğüm şey olursa çok güzel olacak. Şu sandığa bakalım. Allah.
Sandığımız. Aa sandık. Aa!
Aa.
Adam baltamızı aldı. Bleh diye kusuyor ya.
Evet.
Bir şey düşmedi.
Durun arkadaşlar, bir tekrar deneyelim. Belki kırmışızdır, ondandır.
Benim ekonomi hala iyi.
Uç tık.
Bak şurada.
Bunu da açalım bir bunu.
Abi şunda yenildi ya adam.
Yani.
Abi olmuyor.
Ha, altına koyacağız ya. Aa, unuttum, dur, kafa gitti benim. Arkadaşlar bundan sonrası videonun Kaan'da. Kaan da bu hesaptan oynayacağını bana söyledi. Beni kırmayan canım kardeşim. O videonun devamını getirecek. Kardeşimin kanalından videonun devamını izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.